Evet, 8. gündeyiz. Şimdi bu derzi yaptığımız yerleri temizleyeceğiz. Bugün bu tezgahın silikonlarını temizleyip, kenarlarda silikonlar yok doğru dürüst. Onları temizleyeceğiz ve silikonları çekeceğiz. Normalde sıvı derzler daha çabuk temizleniyor. Bezi sürdüm mü geçiyor ama bu biraz daha zor temizleniyor bence. Ama derzler çok güzel olmuş. Yani bayağı bir uzun bir işimiz var. Aynen öyle. Her yer bitti. Şuralar, duvarların hepsi bitti. Yere geçtik. Yerde şuraları yaptım mı bitiyor. Evet. Fayansları, yerleri de yaptık. Buraları da yaptık. Derzin üstüne yaptığımız için ne kadar dayanıklı olur bilmiyorum ama çok beyazladı. Şurayla farkını gösterebilirim. Şu şekildeydi. Ve bembeyaz gözüküyor. Yani şu kısmı yaptık. Bu kısmı yapmadık. Belli oluyor. Videoda belli oluyor mu bilmem ama. Böyle ara ara geliyoruz bu ara. Vakit buldukça. İşler o yüzden hızlı ilerlemiyor. Bu tezgahın silikonları kalmamış bile çoğu yerde. Şimdi burayı yenileyeceğiz. Silikonunu çekeceğiz.
Sonra hep aşağı sular akıyor. Dolaplar şişiyor. Biraz sonra burası da pırıl pırıl olacak. Evet, şimdi silikon çekiyoruz. Şu aralar çok ayrık. Ne yapacağız bilmiyorum ama. Evet, şu altından bir taşacak yerlerini şey yapıyoruz, dolduruyoruz. Düzgün çek biraz fazla. Şurası iyice ayrık olduğu için şimdi de buraları dolduruyoruz. İlk başta biraz alttan biraz üstten doldurup duvara yaklaştırıyoruz. <laughs> Yoksa olacak gibi değil. Silikon da gidiyor bayağı ama Allah'ın izniyle kesin çözüm olur diye düşünüyoruz. Şu kısımlar işte gözüküyor. Buradan aşağı görebiliyoruz. Biraz dolduracağız o yüzden. Bazı kısımlarınki, özellikle burasınınki tam kaçacak yerlerinki iyice açık. Onları doldurmamız lazım. Alttaki tahtaların hepsi çürümüş. Buralar silikonsuz olmaz. Şimdi üzerine beyaz silikon sıkacağız. Kaliteli olanından. Buraya da şeffaf sıkıyoruz içine. Ondan vardı elimizde.
Şu kısmı kullanıyorum. Tezgah için, yani burası için.
Yaparken bayağı rezil gözüküyordu ama sonradan düzelttik.
Düzelttik.
Çünkü çok kötüydü. Arada bir santim boşluk vardı. Yine bayağı iyi oldu. Bu şekilde.
Bu şekilde. Tertemiz gözüküyor. Yavaş yavaş toplanıyoruz. Evet, bu odayı temizledik. Yerleri sildik, süpürdük, camlarını sildik. Şimdi mutfağa silikonlarını çektik. Bir de derzleri temizledik bugün, tuvaletin derzlerini. Bir de bu odayı sildik, süpürdük. Temizledik. Bugün de bu kadardı. Başka gün görüşürüz.